Social credit olayı yok galiba. Bu videoyu bak, bu videoyu evde yalnızken izleyin. Çin'in aklınızı başınıza kalacak 10 karanlık gerçeği. Yalnız mısın evde? Yalnız mısın evde?
This kid's gonna be somebody better than anybody ever.
Devam.
İncisi Çin, dünyanın en kalabalık ülkesi olmasının yanı sıra dünyanın 3. en büyük ülkesidir. Dünyanın hiçbir yerinde karşılaşamayacağınız şeylerle Çin'de karşılaşabilir ve bunlar size garip gelse de onlar için
Böcek yiyorlar.
oldukça normal olduğunu fark edince daha da şaşırabilirsiniz.
Böcek yiyorlar.
Çin'in tüm bu bilinen özelliklerinin yanı sıra sır gibi saklanan özellikleri de bulunmaktadır.
Anne git. Çin videosu izleyeceğim.
Bizse bugün sizlere
Ha, bebek yiyorlar, köpek kesiyorlar.
Çin'in tüm dünyadan saklamaya çalıştığı karanlık sırlarından bahsedeceğiz.
Hemen geçmeden önce size tüm dünyadan sakladığı bir şey göstereyim mi? Kimseye söylemeyin ama bunu, haberiniz olsun. Evet. Yakında aynı filmi 20 kere çekecekmiş ve hepsinin ismini farklı yapacakmış. İnanılmaz. Evet. BK. Tanıke. Pardon, ben yapamıyorum.
1. Gece hayatı. Çin'in gece hayatı sanılanın
Videoda meme yok değil mi?
aksine hiç de masum değil.
Çünkü evde yalnızken izleyince.
Çin'de resmi rakamlara göre 2000 yılından bu yana hayat kadınlarının sayısı 10 milyona ulaşmış. Çin'deki bu sektörün değerinin 220 milyon sterlin olduğu iddia edilmektedir.
Fuck.
Müşteriler çoğunlukla tüccarlar ve Çinli iş adamları. Kentteki pek çok gece kulübünde sahnede dans eden kızları seçip onlarla eğlenmeyi tercih ediyorlar. Çin'de fahişelik yasa dışı fakat her yerde derecesine göre değişik şekillerde kamufle edilmiş. Şehir merkezindeki masaj merkezlerinin %98'i müşterilerin masözleriyle cinsel
Niye onlar şeyi koymuyorlar? Selena Gomez koymuyorlar işte.
ilişkiye girmesine onay veriyor. Bu neredeyse yeni bir mesleğin doğmasına neden olmuş.
Yeni bir meslek ne? Fahişelik işte. Ne?
2. Yoksulluk. Yoksulluk Çin'in en büyük problemlerinden biri. Genelde kırsal alanlarda daha sık karşılaşılan yoksulluk Çin'in saklamaya çalıştığı başka bir karanlık tarafı. Dünya Bankası'nın hazırlamış olduğu son raporda da 100 milyondan fazla Çinlinin açlık sınırında yaşadığı ve her
Abi lütfen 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 lütfen.
Hayır oğlum.
birinin
Bana gelip banımı kaldır diye yazma yani. Böyle random.
günde 1 dolardan daha az paraya yaşadığı ortaya çıkmış.
Ben bancı başı mıyım?
Bu durum ülke genelinde kusurlu doğum oranlarını artırmış. Kusurlu doğumların sebeplerinin başında
Çocuğun üstünde niye başka bir çocuğun fotoğrafı var? Ben onu anlamadım.
Merhaba abi, ben sana yayıncılığa başlayacağımı söylemiştim ve yakında başlıyorum.
Ever knew.
Yürü be! Oğlum yakında başlıyorum değil mi? Başla. Ben de böyle bir tişört alacağım.
Arttırmış. Kusurlu doğumların sebeplerinin başında çevre kirliliği, sağlıksız
Bunu açarsan oluyor.
Ne o?
yiyecekler ve elbette yoksulluk geliyor. Maalesef ülke genelinde binlerce bebek dünyaya vücutlarında deformasyonlarla geliyor.
Ne?
3. Sansür. Çin'in karanlık taraflarından biri de ülkede sansürün çok yaygın olması. Ülkede ifade özgürlüğü ciddi şekilde ihlal
Çin'in kendi Facebook'u falan vardı değil mi? YouTube'u, Facebook'u.
ediliyor. Ülke genelinde 3000'den fazla internet sitesi devletin isteği doğrultusunda kapatılmış. Sansür sadece rejimin devamlılığı için değil, aynı zamanda rejimin sürekli propagandasını yaptığı huzurlu ortam içinde hayati önem taşıyor.
Çok ilginç yani.
Bu yüzden ülkede Twitter, YouTube, Facebook gibi sosyal paylaşım siteleri yasaklı durumda. Bunlara ek olarak da televizyon programları üzerinde de hükümetin baskısı vardır. Televizyonda eşcinsellik, alkol tüketimi, sigara içmek, hayaletler, Güney Kore, reenkarnasyon gibi şeylerin gösterilmesi de kesinlikle yasak. Ayrıca Çin'in Tibet'teki baskıcı yönetimini anlatan filmde başrol oynadığı için Hollywood yıldızı Brad Pitt'in hem filmlerinin hem de kendisinin ülkeye girişi ömür boyu yasaklanmış.
Çok garip bir kültür vardı orada. Brad Pitt Çin'e gidemeyecek asla.
4. Hayalet şehir. Dünyanın en kalabalık ülkesinde boş şehirlerin olması kulağa hiç gerçekçi gelmiyor.
Ekmek Pitt.
Ancak Çin'in emlak ve inşaat piyasasının hızla büyümesiyle birlikte boş ve kullanılmayan evler ortaya çıkmış. Çok pahalı oldukları için 65 milyondan fazla ev çürümeye terk edilmiş durumda.
Yuh.
Yine boş evler gibi tek kişinin bile yaşamadığı hayalet şehirler de Çin'in karanlık yüzünü oluşturuyor. Aslında Çin üretimi ve iş gücünü sonuna kadar destekleyen bir ülke. Ancak arz-talep ilişkisinin ülke genelinde başarılı bir şekilde kurulamaması nedeniyle birçok yapı inşa edildikten sonra kendi kaderine terk ediliyor.
Çok korkunç bu.
Hatta dünyanın en büyük alışveriş merkezi bile bu kötü kaderden kurtulamamış. Çin'in 10 milyon nüfuslu şehri Dongguan'da bulunan bu büyük alışveriş merkezi milyonlarca dolar harcanarak yapılmış. Fakat buna rağmen bugün bile bir hayalet kasabadan farksız bir haldedir.
5. Trafik sıkışıklığı.
Oğlum Çin'de ne trafik vardır lan hakikaten.
Dünyanın en kalabalık ülkesinde insan yoğunluğu birçok probleme sebep oluyor ve günlük hayatı katlanılmaz hale getiriyor.
Ne trafik vardır orada. Delirirsin.
Bunların başında da trafik geliyor.
Öf.
Çin'deki trafiğin ne kadar kötü olduğunu anlatmak için tek bir örnek vermek yeterli. Şangay, tarihin en uzun süren trafik sıkışıklığını yaşamış.
Aqua alt çizgi diyor ki sayısalı en fazla 50-60 alarak geçirerek bir mühendisi olabilecek miyim?
Ne bileyim oğlum ben. Şey demeyeyim. Bana ne bileyim oğlum ben bunu. Bu böyle bir yol mu var Çin'de? Böyle bir kaç şerit oğlum bu?
Öyle ki bu uzun trafik sıkışıklığı 12 gün sürmüş ve 100 kilometreye ulaşmış.
12.
Bu uzun trafik sıkışıklığıyla Çin bu konuda dünya rekorunu hala daha elinde bulunduruyor. 6. Hava kirliliği.
Kafayı yersin.
Çin'de yaşayanlar nasıl nefes alıyor gerçekten büyük merak konusu. Çünkü Çin dünyanın en kirli havasına sahip. Durum öyle vahim ki Çin'de yılın bazı zamanları nefes almanın karşılığı günde 21 tane sigara içmeye eşit hale geliyor. Hatta ülkedeki hava kirliliği Pasifik Okyanusu'nu aşıp
Bayağı kötü oğlum. Ama Çin'de yaşayan insanlar ne diyor biliyor musun? Ulan dünyanın en iyi ülkesinde yaşıyoruz lan diyorlar. <laughs> Televizyonu açtığın zaman ulan var ya bizim ülke var ya öyle bir ülke ki.
San Francisco'ya ulaşarak şehir kirliliğinin 1/3'ünü oluşturuyor.
<laughs> Kira ülke.
Aynı zamanda ülkede hava kirliliğinin artması Kaliforniya'daki yıllık kar yağışını da artırıyor. Ancak pratik ve zeki olan Çinliler bu probleme de kendilerince çözüm bulmuşlar.
Kaliforniya'ya bulaşıyor. Ne?
Birçok süpermarkette farklı lezzetlerde konserve kutularında hava satılıyor. Farklı lezzet ve kokularda satılan bu kutu havalar
Abla yok olmuş, yok olmuş. Yazık lan. Hava çok güzel değil mi? Çilekli. Çok iyi değil mi? Çilekli hava. Evet.
Çin'in gerçekten benzersiz bir ülke olduğunu kanıtlıyor.
Deli işi.
Peki sizce konserve havalar kirliliğe çözüm olabilir mi? 7. Su kirliliği. Hava kirliliğinden sonra gelin şimdi de Çin'deki su kirliliğine bakalım.
Kopyum mu var mı?
Çin'in bazı bölgelerindeki su kirliliği tamamen kontrolden çıkmak üzere. Ülkede yaşanan hava kirliliği pek çok kez gündeme gelse de su kirliliği de aynı oranla tehlike arz ediyor. Rengi kırmızıya dönmüş nehirler, alglerle ve petrol sızıntılarıyla dolmuş göller, denizler Çin'deki su kirliliğini net bir şekilde gösteriyor.
Ne?
Nüfusun yarısı ise çeşitli hastalıklara neden olan kirli suları içmek zorundalar.
İçme çocuğum.
Çünkü Çin'in kanalizasyon arıtma ve drenaj sistemi yeteri kadar çalışmıyor.
Ne amık.
Aslında yine aynı yere geliyoruz. Aşırı nüfus altyapıyı ülke genelinde çalışamaz hale getirmiş.
Müsilaj.
8. Mağaralar.
Bir anda nasıl geldik buraya?
Mecbur kaldığınız için yaşamınıza bir mağarada devam etmek zorunda olduğunuzu bir düşünün. Eminiz bunu hayal etmek bile birçok kişi için imkansız.
What the fuck?
Ancak mağarada yaşamak Çinliler için hiç de kötü bir şey değil. Çünkü hali hazırda Çin'de yaklaşık 35 milyon kişi mağaralarda yaşıyor.
35 milyon.
Ancak ulaşımın, ısınmanın ve beslenmenin zor olması mağaraları pek de yaşanabilir yerler haline getirmiyor. Fakat günlük 1 doların altında yaşamak zorunda olan yoksul Çinli halkın mağaralardan başka bir seçeneği yok gibi.
Çok ilginç oğlum. Çok korkunç.
9. Yemek alışkanlıkları. Bildiğiniz gibi Çinliler her şeyi yiyorlar.
Böcek yiyorlar.
Çinlilerin tüm dünyadan farklı olarak ilginç bir yemek kültürleri var. Sürüngen hayvanlardan tutun da yürüyen, uçan, yüzen hayvanlara kadar her şeyi yiyorlar.
Allah'ım.
Geleneksel mutfaklarında büyük yer tutan köpek ve timsah eti ise net bir şekilde çok ilginç bir damak tadına sahip olduklarını gösteriyor. Çinlilerin ilginç yemek alışkanlıklarına verilecek bir diğer örnekse bakir çocuk yumurtaları.
Ne?
10 yaşını doldurmamış erkek çocukların idrarında yumurtaları haşlayan Çinliler sonra
Ha, bir dakika. Daha da kötü oldu ya. Nasıl anladığım halinden daha da kötü oldu.
10 yaşını doldurmamış erkek çocukların idrarında yumurtaları haşlayan Çinliler sonra bu yumurtaları afiyetle yiyorlar.
Niye ki?
Ancak yapılan araştırmalar sonucunda bu şekilde pişirilen yumurtaların düşünülenin aksine sağlığa çok zararlı olduğu
<laughs> Neden amına koyayım acaba? Allah Allah ya, çocuğun sidiğinde yumurta pişirdik. Zararlıymış. No shit.
ortaya çıkmış. Bu yüzden Çin'e giderseniz gelen yumurtanın Tongzidan adı verilen bu bakir çocuk yumurtası olup olmadığını mutlaka sorun.
Büyük bir şok. Not alındı.
Son olarak ülkenin bazı noktalarında sokaklarda yılan, kaplumbağa, yarasa başta olmak üzere çok sayıda vahşi hayvan da satılıyor.
Okey, olur.
Okey. Buna okeyim yani.
10. Büyüyen Gobi Çölü. Tüm dünya çevresel ve ekolojik dengesizlikler yüzünden kuraklık yaşıyor.
Çin galiba dünyadaki en cyberpunk yer olabilir ya. Teknolojileri çok yüksek ama yaşam şeyleri çok düşük. High tech, low life. Tam yani.
Bu olumsuzluklardan en çok etkilenen yerlerden birisi de Çin'in Gobi Çölü'dür.
Tam.
Gobi Çölü aynı zamanda aşırı otlatma, su kaynaklarının tükenmesi ve ormansızlaşma nedeniyle de giderek genişliyor. Başka bir deyişle Gobi Çölü tıpkı Himalaya gibi gün geçtikçe büyüyen, yaşayan bir çöl haline dönüşüyor.
İlginç ya. Çok garip bir hayat yani.
Gobi Çölü'nün büyümesini engellemek için ne hükümetin ne de uluslararası kuruluşların kayda değer bir adımı maalesef bulunmuyor. Videomuzun sonuna geldik. Çin'in karanlık yüzünü gördükten sonra Çin hakkındaki fikirleriniz değişti mi?
Değişmedi vallahi. Zaten böyle bir yer olduğunu düşünüyordum. <laughs> Çok bir sıkıntı yok o yüzden. Çok kötü bir yermiş. Bunu anlamış olduk. Hıdırcımık, Fidan Semih.
Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin %50'si abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.